Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'dan çok seveceğiniz, çok tatlı, çok şekerli, çok e, mutlu olacağınız bir video ile geldim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun tatlılığıyla herkesi kendine hayran bıraktığını herkes iyi biliyor arkadaşlar. Özellikle hayranları onun bu halini çok seviyor, seviyorlar. Tatlı kızımızın özel karelerinden, özel paylaşımlarından hazırladığım bu özel videonu beğendiyseniz Dizi Haber kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.